Dünya Gıda Günü Beslenme ve Gıda İsrafı Önleme Haftası'nda sağlıklı yaşama ve israfa dikkat çekmek için etkinlikler düzenleniyor. Düzenlenen etkinliklerden biri de semt pazarına kuruldu.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Kuruluşu on altı Ekim gününü Dünya Gıda Günü olarak kabul ilan etti. Buna bağlı olarak ülkemizde dokuz on altı Ekim tarihleri arasında hafta Dünya Gıda Günü, Beslenme ve Gıda İsrafı Önleme Haftası olarak kabul edildi. Hafta nedeniyle Halk Sağlığı Müdürlüğü'ne bağlı bulaşıcı olmayan hastalıklar, programlar ve kanser şubesi de haftaya dikkat çekmek için bir dizi etkinlik düzenliyor.
Çık amca.
Yani baktım altmış üç.
altmış Şöyle zeminden kaynak.
iki yüz gram demek şey mi? Abi
Hafta nedeniyle ilk etkinliğin standı semt pazarında kuruldu. Kurulan standta vatandaşların boy ve kilo ölçümleri yapıldı. Sağlıklı yaşamın önemi anlatıldı. Etkinliklerle ilgili açıklama yapan Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Programlar ve Kanser Şube Müdürü Osman Aktaş, etkinliklerin hafta boyunca devam edeceğini söyledi.
Doğru gıda seçimine dikkat çekmek için e, pazarların olduğu yerlerde standlarımızı açıyoruz. Halkı bilinçlendirmeye yönelik çalışmalar yapıyoruz. Diyetisyenlerimiz eşliğinde diyetisyenlerimiz e, arkadaşlara gerekli bilgilendirmeleri yapıyorlar ve e, halkımıza faydalı olmayı umut ediyoruz.
İsrafa dikkat çeken diyetisyen Berivan Küçük, israfın önüne geçmek için yapacaklarının listesini verdi.
Gıda israfını engellemek için neler yapabiliriz? Ya öncelikle alışverişe çıkarken aç olmamaya dikkat edin. Alışveriş listesi oluşturun ve bu listeye mutlaka bağlı kalmanız gerekiyor. Hani fazlasını almamaya çalışın. Toplu olarak alışveriş yapmayın. Sık sık alışverişe gidin. Azar azar size lazım olacak miktar kadar alın. Porsiyonlarınızı mutlaka küçültün. Mesela yemek alırken yiyebileceğiniz kadar alın. Fazlasını çöpe atmamak için buna özellikle dikkat edin. Yumuşamış sebze meyvelerinize özellikle dikkat etmeniz gereken şöyle, yumuşadığı için çöpe atmayın direkt. Meyve suyu yapabiliyorsanız meyve, meyvelerden meyve suyu yapın. Sebzelerinizle çorba yapabilirsiniz.